Aa, çocuklar kapı çalıyor. Aa, bakalım. Kimmiş? kimmiş? böyle? Kutu var. Bakayım. Aa, bu ne ya? Kim koymuş bu kutuyu? Ne kutusu ya? Allah Allah. Nereden geliyor? Aa! Aa! <laughs> kutu hareket ediyor çocuklar. Bir i̇şte de var. Ne yapıyorum? Bu ne ya? Çocuklar kaldırın kutuyu. Neymiş Şu bakalım. <laughs> Bu da ne? <laughs> hadi bakayım. Hadi bak gelmiş çocuklar elimizde. git hadi bak git. Git hadi git. Git. Bırak çocukları bırak. Ay kulesi tuttu. Git git. Ne kadar çirkin, düştü yere düştü, yere düştü bunu hemen dışarı atalım bunu. Gir içine, gir içine de git, gir içine. Çınapalım bunu, atın içine, atın. Git. Git. Babcine de atın. Çocuklar bunu dışarı atalım, tamam mı? Gir Nereden geldi ya? Bilmiyorum. Evet çocuklar nereden geldiymişimden olmadan. Orada Hakim Akif'in gerçeği orada. Onu da bize yollamış. Git Hakim Akif, git, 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 git diyorum sana. <laughs> bakın bakın kapın orada Hakim Akif. Gel buraya gelin gelin. Bakın orada. Aa! Çirkin. Hadi tutun da atalım bunu götürün Hadi götürün götürün. Kapını, Kabın, kapını oraya götürün. Dışarı atalım bunu. Git git. Seni bekliyor bak hangi vakit burada. Ha, hadi git. Hadi annenle al git. Öyle sen nereye gidiyorsun gel. Gel anneciğim sen gel. Tamam çocuklar tamam. Bırakın bırakın. Tamam bırakın gidecek şimdi biraz. Gidin. <laughs>